Merhaba arkadaşlar. Ben Eren Karacan. Veri merkezlerinin çevirisiyle alakalı bir video çekeceğiz. Bu videoda depolama alanı ağı teknolojisinden bahsetmek istiyoruz. S A N bir depolama cihazı ağımıza bağlamanın ve ağımızdaki sunucular gibi cihazların bu depolamayı yerel olarak bağlıymış gibi görmesini sağlamanın bir yoludur. Ağımızda depolama sağlamanın birkaç farklı seçeneğinden bahsetmek istiyoruz. Bu örnekte bazı bağımsız sunucularımız var. Sunucu bir ve sunucu iki her biri kendi içinde sabit diske bağlı. Bu doğrudan sabit diske bağlantı dahili sabit diskler e, olabilir. Buna e, D A S doğrudan bağlantı depolama da denir. Genellikle sunucular S C S I, Small Computer System Information, küçük bilgisayarlı sistem arayüzü protokolünü kullanılır. Bu bir sunucunun veya bilgisayarın sabit diskle iletişim kurduğu dildir. Bu sunucu sabit diskten üzerinden bilgiye eriştiğinde blok düzeyinde depolama denilen yönetimi kullanır. Blok düzeyinde depolama çok verimlidir çünkü her seferinde tüm dosyaları göndermek veya almak yerine düşük düzeyde veri blokları yani byte'lar ve bitlerle çalışırız. Bu nedenle blok düzeyinde depolama dosya düzeyinde depolamadan daha verimlidir. Dosya düzeyinde depolama ağ üzerinden bir dosya sunucusunu düşünebiliriz. Örneğin Microsoft Windows'ta sunucu adı paylaşılan kaynak yazmak gibidir. Bu durumda bilgisayar sunucuyu yerel depolama olarak değil, harici bir kaynak olarak görür ve blok düzeyi yerine dosya düzeyi erişimi kullanır. Bu D A S çözümünün bir sorunu şudur. Eğer sunucu ikinin fazladan depolama alanı varsa sunucu bir bu alanı kolayca kullanamaz. Bu sorunun çözümü ağa bağlı depolama cihazı eklemektir. Bu cihaz bir dosya sunucusu gibi davranır. Dosya düzeyinde depolama kullanır ve Ethernet üzerinden iletişim kurur. Ancak dosya düzeyinde depolama kullanıldığı için performans doğrudan bir S C S I cihazı kadar iyi değildir. Fiber Channel denilen bir teknoloji kullanarak performansta büyük artışlar elde edilebilir. Ancak dosya düzeyinde depolama kullanıldığı için performansı doğrudan bağlı bir S C S I cihazı kadar iyi değildir. Fiber Channel denilen bir teknoloji kullanarak performansta büyük artışlar elde edebiliriz.
Fiber Channel dosya düzeyinde daha verimli şekilde blok düzeyinde depolama yapmamızı sağlar. Sunucular Ethernet anahtarıyla, Fiber Channel anahtarını ise H B O ile bağlıdır. Bu yapı ek maliyet kablolu karmaşıklığı oluşturur çünkü her sunucu iki ayrı bağlantıya ihtiyaç duyar. Fakat yeni yaklaşım Fiber Channel her iki teknolojiyi birleştirir. Ethernet hattı F C O anahtarına kadar kullanılır. Oradan sonra Fiber Channel bağlantısına bu şekilde geçiş yapılır. Bu yöntem sunuculara ayrı H B A kartlarına gerek duyması sayesinde maliyeti ve kablolama ihtiyacını azaltır. Büyük işletmelerde genellikle F C O kullanılır ancak küçük ölçekli sistemlerde Ethernet Small Computer System Interface tercih edilir. Ethernet ve I P üzerinden çalışır. S C S komutlarını I P paketlerinin içine kapsüller. Bu yöntem Fiber Channel'a göre çok daha düşük maliyette blok düzeyinde erişim sağlar. Performans Fiber Channel'a kadar yüksek olmasa da maliyet tasarrufu oldukça büyüktür. Ve bunlar günümüzde mevcut olan bazı S A N seçenekleridir.